Selamun Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün Kur'an-ı Kerim'in harfleri, harekeleri ne şeklinde meddi müttasıl olur ve ne şekil meddi münfasıl olur, bunu sizlerle paylaşacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kelimede met harfi, met harfinden sonra hebze gelirse, hebze gelirse meddi müttasıl olur. Bu durumda hebze genellikle kırık hebzedir. Şu gibi. Mesela ayının küçük hebze bu şeklinde yazılır. Bu şekilde yazılır. Meddi müttasıl dört elif miktarı uzatılır. Hızlı okuyuşlarda da en az iki elif miktarı uzatmak gerekir. Mesela bunun gibi C, E, Süe, bunun gibi süe, ülaike, ülaike. Bunlar da uzatma. Burada uzatıyoruz, med yapıyoruz. Burada uzatıyoruz, meddi müttasıl oluyor. C, E, mesela burada hebze var. Görüyorsunuz küçük ayın şeklinde hebze. Ne yapıyoruz burada? Üç elif uzatıyoruz. C, E duruyoruz. Evet, tekrar ediyoruz. H, E, H, E. Burada bir elif var. Meddi müttasıl yapıyoruz. C, H, C, E, elif var burada. Süe, süe görüyorsunuz. Süe. Burada üç elif yapıyoruz. Burada bir elif çekiyoruz ve lam elif üzerinden üç elif yapıyoruz. Ülaike, ülaike, C, E. Burada yine hebze var. Evet. Bir kelimede met harfinden sonra hebze gelirse meddi müttasıl olur. Bu durumda da hebze genellikle kırık hebze şöyle ayın şeklinde, tekrar etmede yarar vardır, yazılır. Meddi müttasıl dört elif miktarı uzatılır. Hızlı okuyuşlarda da en az bir elif miktarı uzatmak gerekir. Bu şekil mesela C, E, bu şekil. Ama dört elif uzattığımız zaman ülaike, Bu şekil. Aynen bu şekil şemada yazıda gördüğümüz gibi. Evet. Şimdi meddi münfasıl ne demek? Meddi münfasılda med harfinden sonra hebze gelir ve hebze ile med harfi ayrı kelimelerde olursa meddi münfasıl olur. Bu meddi müttasıl, hebze bir elif uzatıyoruz. Meddi münfasıl da hemze gelirse sonra, eğer ki med harfinden sonra hemze gelirse ve hemze ile med harfi ayrı kelimelerde olursa meddi münfasıl olur. Bu durumda hemze genellikle uzun hemze, mesela elif gibi. E, bunun gibi öncelikle e, Türk e, Türkçe yazıldığı zaman mesela A diye yazılır. Kaf harfleri de yine aynı K diye yazılır. Ama Arapçada K, E diye okunur. Elif şeklinde yazılır. Meddi münfasıl dört elif miktarı uzatılır. Yine aynı bu da e, meddi mut, e, muttasıl gibi meddi münfasılda dört elif uzatılır. Dört elif uzatılır. Hızlı okuyuşlarda da en az bir elif miktarı uzatmak gerekir. Mesela bunun gibi Tübü ilallahi. Burada yine vav harfi var. Burada da med yapıyoruz. Burada dört elif çekiyoruz. Tübü, yine elif var. Tübü ilallahi ve ma enzelna. Burada yine üç med yapıyoruz. Uzatıyoruz. Ve ma enzelna. Ve ma enzelna. Meddi münfasıl oluyor. Elif, üç elif çekiyoruz. Burada hızlı okuyuşlarda da en az bir elif miktarı uzatmak gerekiyor. Bir elif. Mesela hızlı okuyuşlarda da tübü ilallah, mesela genelde e, mukabelelerde geldiği zaman e, tübü ilallahi bu şekil bir elif uzatıyoruz. Bu bunu anlatıyor. Bir elif miktarı uzatmak gerekir. Ve ma enzelna inne ca'a inne ahafu. Yine üç elif.
Şeddeliyoruz. Bu tırnak işareti olduğu zaman bu önünde de Y harfi veyahut B şifresi olduğu zaman noktası kesinlikle okutmuyor bu tırnak işareti. İnna ahâfu. İnna ahâfu. Bu şekilde okuyoruz. Yine dört elif çekiyoruz. Meddi münfasıl yapıyoruz. Ya eyyuha. Ya eyyuha. Bir elif burada da önünde yine elif var. Bir elif çekiyoruz. Evet. Meddi münfasıl da bu şekil okunur. Evet. Dördüncüsü meddi arız ne demek oluyor? Meddi arızda med harfinden sonra arızı sükün gelirse meddi arız olur. Arızı sükün ne demek? Meddi arız dört elif miktarı uzatılır. Hızlı okuyuşlarda da yine aynı. Meddi münfasıl, meddi müntasıl gibi hızlı okuyuşlarda da en az bir elif miktarı uzatmak gerekiyor. Bu da şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Malikin nas. Bak burada lam elif var. Burada şedde var. Ve nun harfi. Burada ne yapıyoruz? Şeddeliyoruz. Bir elif çekiyoruz. Malikin nasi. Muslimun. Yine burada vav harfi var. Yine med yapıyoruz. Bir elif uzatıyoruz. Muslimun. Malikin nas. Muslimun. Bir elif çekiyoruz. Muslimun. Rabbil alemin. Rabbil alemin. Rabbil alemin. En sonda olduğu zaman Rabbil alemin diye duruyoruz. Son sayfada olduğu zaman da böyle duruyoruz. Ama aralarda olduğu zaman da Rabbil alemine. Rabbil alemine. Ama en son sayfanın sonunda olduğu zaman Rabbil alemine diyoruz. Rabbil alemin. Evet. Tekrar ederim. Maliki. Malikin nas. Bak burada elif var. Bir elif uzatıyoruz. Malikin nasi. Muslimun. Bir elif. Rabbil alemin.
Evet. Diğer derslerimizde görüşmek üzere diyoruz. Bugünkü dersimizin konusu tecvidin meddi müttasil, meddi münfasil ve meddi arız. Üçünün konusu da genelde ayrı, aynı ama bir elif uzatıyoruz. Hızlı okunuşlarda bir elif uzatıyoruz. Normal okuyuşlarımızda da dört elif uzatarak anlamını tecvidle okumanın meddi münasıl, meddi münfasıl, meddi müttasıl ve meddi arız diye böyle bunları böyle tamamlıyoruz. Sükun hareketsiz durumunda da hareketsiz harfi sakin harf ile sakin harf denir. Sükun, sükun hareketsizlik durumudur. Hareketsiz harfi sakin harf denir. Mesela sakin harf nun gibi. Nun durup duruyoruz, sakin harf. Nun diye duruyoruz. Bu da onu işaretini aynen onun gibi. Evet. Meddi müttasıl, meddi münfasıl ve meddi arız bugünkü dersimizin konusu, üçü de birbirinden aynı bağlantılı. Tekrar edelim. Konusu meddi muntasil, meddi münfasıl, meddi arız. Med sebebi ile elif miktarından daha fazla uzatma, uzatmaya sebep olan işaretler med sebebi ikidir. Hebze ve sükun. Elif miktarı hareke uzunluğunun iki katıdır. Bir parmak katında katın katlarıyla kadar geçene zamana kadar. Evet. Elif miktarı hareke uzunluğunun iki katıdır. Bir parmak kaldırıncaya kadar geçen zamandır. Elif miktarı. Mesela şöyle şehadet parmağımızı kaldırıyoruz. Kaldırana kadar bu zaman içerisinde aynen öyle okunuyor. Kısa bir süre demek istiyor. Evet. Diğer harflerde, diğer meddi münafıklarda görüşmek üzere diyoruz. Diğer derslerde hoşça kalın.